Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cheteenay. Bugün bir bilgilendirme yapmak için arkadaşlar buradayım. Hemen tabi siz şu an izliyorsunuz. Bundan sonra bir CrossFire videosu izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, uzun zamandır yokum. Uzun zamandır dediğimde 3-4 gündür yokum. Ama geri döndüm. Bir sebeplerden dolayı gelemiyordum. Bir bilgilendirme için buradayım. Buradan benim Facebook sayfama gidebilirsiniz. Artık paylaşımları buradan yapacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ceda. Bugün S'de oynuyoruz ve yanımda Emran var.
Merhaba.
Şu an 3v3 mü? 3v4. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor. Bunun sebebi belirli bir sıkıntılardan dolayı. Onu videonun başlangıcında da göreceksiniz. Facebook sayfamıza gelmeyi unutmayın. İmran, demek istediğim bir şeyler vardır illa ki. Söyle bakalım.
Kanka alışmadım oyuna.
1 ve 2. 4 can. Mouse hassasiyetine ulaşamıyorum. Elim titriyor lan. Ayar yapmadım lanet olsun. Ha, bu vardı değil mi? Hatırladım. 1 ve 1. Bu eli bence alırım. İnşallah. Arkadaşlar şu an odaklandığım için konuşamıyorum. Kardeş kurar mısın? Eyvallah. O bonus XP. Severim.
Bu adam harbiden salak. Cidden çok salak.
Bu kadar be. Oğlum şu an çok coşkuluyum. Dıt dıt dıt. Hop. MVP bizde. Oo, severim. Abi patladım. Hop. Oo, 27 vurmuşum. Helal Emir. İyi aldın.
Eyvallah. Ben de hiç iyi anlatmam olsun.
Oğlum.
Asistimizi aldık. Çok iyi gidiyor şu an arkadaşlar. Bayağı video atacağım. Hem Ramazan yaklaşıyor. Ve benim için daha oruç tutacağız artık. Ama ben var ya oruç tutmayı çok özledim var ya.
Hı,
Sen özledin mi?
evet. De şu an odaklandım, konuşturmasın.
Tamam. Sen şu an hala hayatta mısın? Evet, hayattasın. Artık değilsin.
Soldan öldürdü beni.
Ben de iki asist aldım, adama gitti. MVP, VP. Ekrana girdim gibi hissettim. Çünkü ekrana girdim. Hop burada. Ha.
Arkadaşlar Cheteenay devam ederse video çekmeye ben de başlayacağım kanala.
İşte bu. <laughs> Ve devam edeceğim abi.
Tamam o zaman başlıyorum.
Sınavlarım, her şeyim bitti. Rahatım. Bu birkaç günde bilmiyorum neden video atamadım. Ha, biliyorum da boş ver. Oğlum 81 pingim var, oyunum çok pis. Adam kırmızı gözüküyor. Haritada kırmızı gözüken düşman olmuyor mu?
Evet.
Haritada gözüküyor mu?
Hayır kanka ha. C4 vardır adamın içinde o.
Ha, pardon o zaman. Hiç vuramadık be. Hop, hop. Arkadaşlar bu arada artık Facebook sayfamdan video çok güzel ya. Evet, videoları atmadan önce 1-2 saat önce paylaşımlar gelecek. Ve tabii ki de videoları Emran'a çekiyorum. Bazen tek gelebilir. Bilmiyorum. Emran'a bağlı bazı şeyler. M4 A1 geliyor.
Aa
Adam double attı lan.
vallahi ya çok kötü oynuyor takım ya.
3v5 atıyoruz bir de ondan ya.
Takım kötü, takım çöp. Bildiğin çöp takımla oynuyor.
Ay takılı verdi. Aha yakaladım. 3250 pingim var. Kayıpmış. Korktum ben.
Geliyor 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 geliyor. Koş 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 koş.
Aa, bıçak yedim ya. Mermi değiştirirken.
Ya oğlum nefret ediyorum ama şu işten ya. Ya abi bu pek ne alaka şu an anlamıyorum.
Kanka bir tane silah var, yeni gelmiş herhalde. İsmi Chatman. Chatman. Şöyle. Pardon. Chat. Şöyle.
Adamlar beni ünlü yaptı. Oğlum bu ne biçim bir silah lan? Çok güzel silah var adamın elinde.
Oğlum kanka en sevdiğim silahlardan gerçekten çok güzel.
Keşke.
Keşke sende de olsaydım.
Hayır. Oğlum benim en sevdiğim silah zaten elimde şu an.
Zombi oynayınca düşüyor.
Ay kör oli. Lan hadi.
Kim? Ciddi misin sen ya?
Biri yok. Şu an 3 ve 2 kaldık. Çok heyecanlı bir oyun sürüyor. Cheteenay acaba adamları alabilecek mi? Aa. Bak bak şerefsiz görüyor musun? Bak, bak, bak. Allah'a bak var. İşte bu. 3'te 3 geliyor, 31 canı var. 6-0. Babanın tek atışını gördün mü?
Gördüm.
Ya adam olacak.
Adamı ha. Adamdaki pingi bir görsen.
Bende de oluyor ama.
Chatman. Adamdaki farklı bir.
Bende de var. Şurada bir my friendo var. Olması lazım. Ölmüş my friendo. 2v1 kaldık. Nerede la bu? C4 burada düşmüş hocam. Lan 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 lan. Ben nasıl görmem onu? Ay sen misin lan?
Benden
Ulan Emir ne sinsi pusuyorsun ha.
lan oğlum vallahi çok lag var.
Ben ne diyorum tek bende mi?
Abi ya.
Ah be. 25 canı var kanka, biliyor musun adamın?
Nasıl veririm böyle? Böyle nasıl veririm?
Oğlum ben körüm, seni nasıl göremedim orada?
Ya o değil de ben çok sonra öldüm.
Allah. Aa, en sevdiğim şey. Eskiden Arkadaşlar bu benim eski çarım, bunu oynamazken benim en sevdiğim silah EBR'ydi. Onun altındaydı. Şu an altında yok ama kendisi var. Değil mi lan? Ya.
EBR mi? Şu an sende var mı EBR?
Yo, adam attı.
Ha.
Ona silah ver. 7-0'lık bir üstünlük var.
EBR efsane silah.
Seviyorum da elim titriyor. Cross da titriyor ya.
Değil misin? Sonunda lan öldürdüm arkadaki benim.
Kanka ben EBR kullanmayı unutmuşum var ya.
Cidden. Lan bek bek.
Çok pis kör oldum. Bak sen diyelim ki kameradan gösteriyorum videoyu. Sen buradasın. Şurada sen var diyelim, ben böyle tarıyorum. Ta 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 böyle tarıyorum.
Bizim adam tam salak ha.
Kendim kör oldum abi ya. Şu...
Abi bizimki salak, sizinki bizimkinden daha salak. Ciddi misin sen?
Ne yaptın oğlum sen? Ne yapıyorsun lan?
Allah'ım ya.
Hadi birazcık C7A2 kullanalım.
Arkadaşlar bu arada odayı 5 kişilik açtık ama dolmuyor yine.
Doldu da az önce çıktılar.
Oha bug yaptım.
Bildiğine C7A2 oynayacak.
Kardeş çıksana.
Kesin buradayız.
Ciddi misin sen? Elime alamadım. Abi.
3'te 3 geliyor. Bu kadar. Oh be. Baba C7A2'yi unutmuyor.
Abi ciddi misin sen?
Bu sefer olmaz. Oğlum yok böyle bir şey be. İçimden tır geçti, tır tır. Bombaları kullanmıyorum, hep unutuyorum. Sen beni vurursun.
Abi ya.
Babayı çatı koydu.
Ya 3 kişiyi de almadık. 2 kişi pardon.
7 canım var. Oğlum ben pusacağım ya. Her yerden adam çıktı. Aa, sesini duydum. Ama oyunun sesi fazla açık değildi. Nereden geldiğini anlayamadım adamı. Çözemedim. Bizim adam alır onu ya.
Neden kimsede defüz şey yok? O tam yok oluyordu lan. Bizim lan a gerizekalı a.
<laughs> Emren rage'lendi. Az önceki neydi öyle triple ya. 7 can bizimki alır ya. Aynen ela. Bu ne abi? Ben yeni görüyorum. Eldiven gibi bir şey var adamın.
Abi kolsuzlarla oynuyorum ya.
9-1'lik bir üstünlük var. Ya ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sakin ol.
Bombaya oturdum.
Gelen arkadaş göremiyorum. Arkamda bomba var. Bomba gel bomba. Bomba gel bomba. Bence adam şurada ya. Şurada biri var. Varmış vallahi.
Ne yapıyor bu salak? Helal lan.
Abi!
Salak.
Ne yaptım ben? O mu ne ara oradan çıktı, oradan geldi, oradan etti ya. Neyse bizim adam aldı.
Gerizekalı.
Oğlum.
Arkadaşlar 1'e 11, 1'e 10 pardon. Bir ben oynuyorum takımda. Gördüğün.
1'e 9 kanka adam. Adamın skorunu söylemeye çalışıyor.
Hayır, ben takım skorunu söylüyorum.
Ha. Ona bir kanka, 1'e 11.
Ne kadar komik ama. Abi yine bombaya oturdum. Yine bombaya oturdum ya.
Oğlum ben hep bizim adamların sesini kasıyorum. Uyuz oldum şu işe ya. Ben de sizin base'de adam takılıyor. Ay! Hadi hadi. Aha. Duvarı lan.
Abi oha.
Sıktım o şerefsize, bombayı öldü. Ana bir tane daha mı tırrek varmış?
Demek ki varmış.
O sen misin? Yok değil. 3'e 2. <coughs> Smoke ağzıma girdi. Oh, kendime geldim. Neredesin? Onu uçan ayak koyacağım.
Geri zekalı.
Neredeydi kanka?
<coughs>
Merak ettim.
Ya şu şeyde ya. Boş ver. Açıklamıyorum. Observatörde. Observatör. Anladın mı?
Aynen. Lan! Tövbe Estağfurullah, tövbe tövbe. Bazen var ya, odaklanamıyorum. Odaklanamayınca maalesef ki ölüyorum. Nedense bazen gereksizce pingim çıkıyor. Serverla alakalı herhalde. Sende de aynısı oluyor. O neydi abi? Abi. Şu an 2 ve 2 kaldılar. 11-1. Emir hadi sana bir info B'deler.
Yemin et ben sanki bilmiyorum.
Ka bizim adam A'da Kamil sizi arıyor A'da. Çöz çöz kanka, bu gelemez. A side'a bakıyor.
Vallahi.
Ciddiyim. Şimdi B'ye doğru geliyor. Çözersiniz siz ya. Rahat.
Tam çözsün o. Ben şey yapayım.
Sizin base'te kanka.
Vallahi.
He. Şu an sizin base'te takılıyor.
Aa, ne yapıyorsun lan? Gerizekalı.
Hadi yine C7A2 show yapayım. Ne dersin?
<laughs> Bence güzel olur yani.
Oh, gördüm vallahi. Ölmüyor abi, ölmüyor. Sıkıyorum, ölmüyor.
Kanka nerede adam?
Ne bileyim ben. Söylemem bunu da, adam tek. Sinirleniyorum ama ha. Cidden sinirleniyorum. M4A1S Lili. Lili.
Of ne headshot'tu be.
11-3. Adam Türk mü lan? AWP alasım geldi.
Lan bloklama
Aynısı bana oluyor. Abi seni gördüm. Fuck you. Lan AWP'yi al eline. Ben böyle ping görmedim. Fuck you man.
Of tek mermi. Of yes man.
Emir sana no scope denedim ya. Ulan no scope atmayı deneyeceğim. 1-2.
Onu döndürüyoruz gibi ya. Ama buradan sonra dönmez de.
Oğlum C7A2 çekersem bitiririz diye düşünüyorum. O çok egocu oldum ben ya.
Adam kanka B'yi kurdu.
Nere? Ha, kesinlikle B'ye değil mi? Kesinlikle.
Ay A pardon, çok özür dilerim.
Hani bir de ben gördükten sonra A diyor ya.
Özür.
Of. Efsane be.
Şimdi bu ne ya? Bu ping ne yani?
İşte bu be. İşte
Fuck you man. Al kafanıza flash yiyin bir tane. Oğlum niye 79 AWP 79 mu vuruyor? AWP alanı.
AVM çetin.
Ya üf, ağzıma öyle takılmış.
Biliyorum kanka, biliyorum da yine de olsun.
Bana ne? Gelişi güzel böyle olur.
Nereye kurdun?
B B B sizin base tarafı işte. B değil mi?
Ha.
Bak şimdi kaçken yakalayacağım? 69. Yakalayamadım. Ya ben bu işi bitirme vakti geldi arkadaşlar. Oh. Dediğim gibi arkadaşlar, yani Facebook sayfamıza gelirseniz çok seviniriz. Değil mi Emre?
Ah. Hı. Ulan iki kişi ben nasıl idare
12-4 ah. Boğazıma
Çetinay bir taba bak.
vidaları sanıyorum.
Taba basıp skoruma baksana. Bir de takma skoruna bak.
Çok kötü kanka.
Ben ne yapayım yani, her iyi değil zaten de.
Kanka hiçbir şey yapamıyorsun ki. Ah!
<laughs> Of.
Ya oğlum sen flash yemiyor musun? Anlamıyorum ya. Gerçi bu oyundaki flashlar CS'deki gibi değil ki. CS'de 100 saniye kör eder. Burada en fazla 4. Ve 4 hep bana geliyor. Başkasına gelmez. Sinir oldum biraz.
Tek kişi kalmış.
Bomba kurmaya çalışan gariban ya. Olan kazak kutuyu. Bak pingim kaç? Yakaladım. 410 iken yakaladım, gördüm. Çözün hadi bombayı, ben bu işi bitireceğim.
Of yes be.
Helal lan sana.
Ulan yine çeviriyorum be yine.
Adamsın lan. Arkadaşlar bu arada videoyu çektiğim zaman bugün ayın kaçı Emre? Biliyor musun?
Bakayım 17. 17.
Bugün bir ranked maç da gelecek arkadaşlar.
Bugün değil de onu da başka günde atabiliriz.
Belki başka günler, belki bugün. Buradan bir tırrek gelir. Dedim gelecek diye geldi. Lan! Ya bak şu oyunun şurasını uyuz oluyorum. Şuradaki duvardayım. Senin mermin böyle geliyor.
Azıcık azıcık C7 A2 kullanalım.
Bu
Güzel silah aslında ya.
1 ve 2. Bu adam alır bu eli. Ben sana söyleyeyim. O M4 A1 S Tiger. Aldı dı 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 dı.
Tamam, anladım nereden geldiğini. Tamam, dur tabii. Oh.
Senin de canın gitti, gördüm orada. O adamın eldivenler çok güzelmiş.
Oha.
Ben bu adam eli alır dedim. 13'e 5 bitti. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Emran'a yanımda eşlik ettiği için teşekkür ediyorum. Bugün daha fazla video çekmeye çalışacağız.
Önemli değil.
Fazla video atamıyorum. Bu sayfamıza gelmeyi unutmayın lütfen. Videonun başında vermiştim. Yine veririm herhalde. Kendinize hoşça kalın. Bay bay.